Aşkım şuraya bak, dondurmacı. Hadi dondurma yiyelim.
Ay evet, harika olur. Canım da çilekli dondurma çekmişti zaten. Hmm, yeriz şimdi.
Evet evet, benim de kakaolu çekmişti. Oh be, dondurmacı amca, dondurma yiyeceğiz biz.
Buyurun gençler, hangi dondurmaları istiyorsunuz bakayım? Hemen kitleyeyim size dondurmaları. <laughs>
Ne, kitleyeceksin mi? Niye kitliyorsun ya? İnsan gibi satsana.
Evet dolan, evet dondurmacı amca ya. Niye dolandırıyorsun bizi? Allah Allah, biz daha küçüğüz.
Öf be, iyi tamam, Allah Allah, şaka yaptım ben de zaten. Ne istiyorsunuz söyleyin bakayım.
Dondurmacı amca, ben çilekli dondurma istiyorum.
Ben de kakaolu dondurma istiyorum. Erkek adam kakaolu dondurma yer.
He, anladım ama benim kakaolu ve çilekli dondurmam kalmadı maalesef, defolun gidin şimdi.
Eee nasıl ya? Of, o zaman ben sade dondurma istiyorum.
Ben de Antep fıstıklı dondurma istiyorum.
Onlardan da kalmadı, hadi yallah.
Ee yeter ama dondurmacı amca, ne var sende ya, Allah Allah. Şunu soruyoruz yok, bunu soruyoruz yok, hiçbir şey yok sende.
Evet ya, nasıl dondurmacısın sen böyle? Allah Allah.
Size ne kardeşim, dondurmam yok işte, Allah Allah, satmıyorum.
İyi be, satmazsan satma. Zeynep yürü gidiyoruz.
Ay evet evet gidelim. Bununla mı uğraşacağız ya? Allah Allah.
Giderseniz gidin be, Allah Allah, sanki size kaldık. Benim pembe dondurmam bile vardı, her şeyim var, kandırdım sizi.
Tövbe tövbe, manyak mıdır nedir, elindeki dondurmayı satmıyor bize. Güzel, onlar dondurma yemesinler zaten, iyi yaptın. Onlara günlerini göstereceğim ben zaten, görecek onlar.
Sen gerçekten çok kötü bir çocuğa benziyorsun, ne yapacaksın onlara?
Ee, sana ne pis moruk, sen benim dediklerimi yap sadece. Yoksa babamı ararım, senin ağzını burnunu kırar, anladın mı beni?
Tamam tamam ya, arama babanı, niye arıyorsun? Allah Allah, babana benden bir selam söyle, bir kilo da dondurma göndereyim, yesin bir güzel afiyetle, olur mu?
He şöyle akıllı ol. <laughs> Neyse ben gideyim de kötülüklerime devam edeyim.
Eyvah, Zeynep'le Ali'nin başı ağır dertte valla, bu çocuk bunların peşini bırakmaz, eyvah eyvah.
Hadi gel aşkım, he şuraya bak, adamlar drone satıyor. Aşkım sen burada bekle, ben markete gireceğim, tamam mı? Drone alacağım, şuraya bak. Baksana iki yüz dokuz liraya drone var, ben bunu almam lazım yani, kesinlikle alacağım.
Ay aşkım manyak mısın? Ne yapacaksın drone'u? Allah Allah.
Ne var ya, oynayacağım, benim hep hayalimdi. Böyle gökyüzünde uçuracağım onu bir güzel. Oo ne güzel.
Ay Allah'ım ya, kafayı yemiş çocuk. O zaman bana da şey al. Şu Barbie oyuncaklarından al, olur mu? Ay ne kadar güzeller öyle. Şunlara baksana, hem de Sadece on iki buçuk liralar. Aa, çok güzel.
Tamam canım, hangi renklisinden istiyorsun?
Pembe renklisinden olsun. Ben pembeyi çok severim.
Tamam o zaman sana da bir tane pembe Barbie alacağım. Kendime de drone alacağım. Neyse aşkım o zaman sen burada bekle, ben hemen alıp geliyorum. Hadi bakalım.
Tamam tamam, bekliyorum ben burada. Oley be, Barbie'm olacak. Oley.
<laughs> Bak bak sen işte şimdi tek başınasın. İşte şimdi senin işin bitti. Yakalayacağım seni. Beni okulun ortasında rezil etmenin cezasını ödeyeceksin. Gel bakalım buraya. Ee, al sana. <laughs> İşte bu kadar. Bayıldı. İşte şimdi işim bitti. Onu kaçıracağım. Sonra da kimsenin bulamayacağı bir yere saklayacağım.
Arkadaşlar ben sizi çok seviyorum. Siz de beni seviyor musunuz? Eğer beni seviyorsanız kanala abone olup videoya like atmayı sakın unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Görüşürüz.
Bundan sonra kimse onu bir daha asla göremeyecek. Of ya of, hiçbirinden kalmamış. He Zeynep, Zeynep neredesin? Zeynep nerede? Hayır ya, nereye kayboldu bu kız? Nasıl olur? Daha az önce buraya bırakmıştım. Arkadaşlar Zeynep nerede? Biliyorsanız yorumlara yazın. Nereye kayboldu bu kız ya? Nereye kayboldu? Arkadaşlar ne olursunuz söyleyin. Zeynep nerede? Yoksa başına bir şey mi geldi? Ya da beni terk mi etti? Nerede bu kız? Nerede? Olamaz ya, olamaz. Hemen Kerem komisere haber vermem lazım. Başına bir şey gelmiş olabilir Zeynep'in. Kerem komiser, Kerem komiser, Zeynep yok. Kayboldu.
Ne diyorsun oğlum sen, nasıl kayboldu? Zeynep nasıl kayboldu? Siz beraber dışarı çıkmamış mıydınız? Nerede Zeynep?
Nereden bileyim Kerem komiser? Markete girdim. Beraber dışarıda geziyorduk. Sonra ben drone alacaktım. Onu da Barbie alacaktım. Sonra bir çıktım. Zeynep yok.
Oğlum ne diyorsun sen? Adam akıllı anlatsana şunu. Allah Allah.
İşte Kerem komiser, markete girdim. Çıktım, Zeynep yok olmuş. Beni dışarıda bekliyordu. Çıktığımda yoktu. Başına bir şey gelmiş olabilir Kerem komiser. Onu kontrol etmemiz lazım.
Tamamdır, sen hiç merak etme. Ben onu başına ne geldiğini bulacağım ve bunun kimin yaptığını da hemen bulacağım.
Evet Kerem komiser, hemen bul hemen.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bugün yineden çukurda birleştik ve kızımı kaçıran kişiyi bulacağız. Kızımı kim kaçırdıysa bulacağız ve ona en ağır cezayı vereceğiz. Eğer kimin kaçırdığıyla hakkında bir bilginiz varsa yorumlara yazmayı sakın unutmayın. Kızımı kimin kaçırdığını doğru bilenlere ödüllerimiz var. Kalp falan atacağım yani.
Kerem komiser, ben zaten sana söyledim kızının kaçırıldığını. Beni niye çukura getirdin ya, Allah Allah.
Hadi oradan, nereden bileceğim senin kaçırmadığını? Belki sen kaçırdın, sonra da gelip bana ihbar ettin. He?
Saçmalama Kerem komiser, ben öyle bir insan mıyım ya? Sen beni tanımıyor musun?
Ben onu bunu bilmem. Kim yaptı bilmiyorum. Ve şimdi bunu bulacağım. Eğer sen yaptıysan sen de aşağı uçacaksın. Çukurun dibine korkunç kar canavarının yanına gideceksin. Anladın mı beni? He?
Of tamam ya tamam, zaten ben suçsuzum, göreceksin.
Göreceğiz bakalım, göreceğiz. Evet, baştan başlayalım bakalım. Arda, sen ne yapıyordun olay anında? Kerem komiser, ben Rüzgar'la kavga ediyordum ya, bana saldırmıştı. Hatta kavga ediyordum da demeyeyim yani, onun ağzını burnunu kırıyordum.
Hadi oradan be, Kerem komiser yalan söylüyor. Asıl ben Arda'nın ağzını burnunu kırıyordum. Son dakika kurtuldu işte elimden.
Hadi oğlum oradan, Kerem komiser bizi çukura çağırmamış olsaydı senin var ya çok pis dövmüştüm. Eee yeter artık, kesin kavga etmeyi, kızım kayboldu benim. Güvenlik kameralarına bakalım bakalım. Gerçekten kavga mı ediyordunuz? Evet arkadaşlar, izliyoruz, gördüğünüz gibi patır patır kavga ediyorlar. Şunlara bakın ya, Allah Allah, kavga etmişler yolun ortasında. Aynı kediyle köpek gibiler, patır patır birbirlerine vuruyorlar. Terbiyesizler ya. Neyse, en azından kavga ediyorlarmış, yalan söylememişler. Evet zengin, söyle bakalım sen ne yapıyordun olay anında?
Vallahi Kerem komiser, ben dondurmacıdaydım. Dondurmacı beni dolandırmaya çalışıyordu.
Nasıl yani? Nasıl dolandırmaya çalışıyordu?
Pahalıya bana dondurma satmaya çalışıyordu. Meğersem dondurma on liraymış. Bana yüz lira dedi.
Nasıl ya? Güvenlik kaydına bir bakalım. Evet ya, şuraya bakın, gerçekten doğruymuş. Dondurmacı zenginden tam yüz lira istiyor. Şuna bakın, zengin yüz lirayı dondurmacıya veriyor. Dondurmacı gerçekten seni dolandırmaya çalışmış. yüz liraya dondurma mı olur? Çüş!
Evet Kerem komiser ya, dolandırdı resmen beni. Of ya of.
Sorarım ben o dondurmacıya. Dondurmacı, kızım hakkında bir şey biliyor musun? Yoksa seni aşağı atacağım. Suçun da dolandırıcılık.
Dur Kerem komiser dur, ben senin kızın hakkında çok şey biliyorum, beni aşağı atma. Kapa çeneni, kapa dedim.
Çabuk anlatmaya başla dondurmacı. Yoksa süren azalıyor. Aşağı düşeceksin. Kar canavarının yanına gidiyorsun bak.
Şuradaki çocuk, şuradaki çocuk takip ediyordu. Senin kızını bir de sevgilisini takip ediyordu. Beni tehdit etti. Onlara dondurma satmayacaksın dedi.
Bak bak sen, sonra da peşlerinden mi gitti he?
Evet Kerem komiser, evet, çok kötü birine benziyordu. Kesin o bir şey yaptı. Onu sorgula, onu.
Bak bak sen şu şişe. Görelim bakalım, onu da sorgulayalım. Çıksın payası ortaya. Demek kızıma bu kötülükleri sen yaptın öyle mi? Ulan pis velet, ulan pis velet. Şimdi ben seni aşağı atmaz mıyım?
Dur Kerem komiser dur. Hiçbir şey hisset bildiğin gibi değil. İstemeyerek oldu. Gerçekten, gerçekten. İşte Kerem komiser, ben sana söylemiştim. Suçlu ben değildim. O çocuk, at onu aşağı.
Ulan velet, ulan velet. Sen var ya sen, sen çok kötü bir çocuksun. Atacağım seni aşağı.
Kerem komiser bildiğin gibi değil. Onlar beni dövmüştü. Ben de intikamımı almak için yaptım.
Ben de suçsuzum yani.
Hadi oradan be, hadi oradan. Böyle suçsuzluk mu olur? Sen asıl suçlu sensin. Şimdi son duanı et. Kar canavarının yanına gidiyorsun. İşte bu kadar. Kızıma kötülük yapanın sonu böyle olur. Onu asla affedemezdim. Gördüğünüz gibi ona cezasını verdim. Şimdi gideceğiz ve kızımı kurtaracağız.
Adamsın Kerem komiser, adamsın. Aşağı attın onu. İşte gerçek suçluyu buldun. Ben suçlu değildim, söyledim sana. Ben Zeynep'i çok seviyorum. Ona nasıl zarar verebilirim ki?
Evet haklısın ama kusura bakma işte. Konu kızım olunca dayanamadım. Seni de suçladım.
Önemli değil Kerem komiser. Asıl suçluyu bulduk sonuçta. Attık onu aşağı.
Dondurmacı sen de bir daha kimseyi kazıklamayacaksın, tamam mı? Fiyatı neyse o fiyata satacaksın. Yoksa seni de aşağı atarım.
Tamam Kerem komiser, tamam, söz veriyorum. Bir daha kazıklamak yok.
Arkadaşlar siz de videoya like atıp kanala abone olmayı unutmuyorsunuz. Hadi bakalım, bakıyorum bak, izliyorum size. Abone olun, like atın, hadi izliyorum. Bak hala olmadınız he.